Eski A B D Başkanı George W. Bush Dallas'ta bir etkinliğe katıldı ve orada konuşma yaptı. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik operasyonunu eleştirdi. Konuşmasının bir cümlesinde Ukrayna yerine Irak dedi ve salonda ilginç anlar yaşandı. Hatasını fark edince gülümsedi.
In contrast, Russian elections are rigged. Political opponents are imprisoned or otherwise eliminated from participating in the electoral process. The result is an absence of checks and balances in Russia and the decision of one man to launch a wholly unjustified and brutal invasion of Iraq. I mean, of Ukraine. <laughs> Iraq, too. Anyway, uh, seventy-five. Uh, here's the
Bush acaba gaf mı yaptı yoksa bir itirafta mı bulundu? Yorumlarınızı yazınız. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız.